Kartal beni buraya getirdi.
O kartalın seni götüreceği daha çok yer var.
Kimsin sen?
Dukak oğlu Selçuk Bey.
Atam. Yiğitler yiğidi Selçuk Bey.
Türk'ün talihini değiştireceğin topraklara hoş geldin Alparslan.
Ya bu atlılar? Nereye giderler?
Şu arkada at süren oğlum Mikail ve onun evlatları Tuğrul'lar çağır.
Amcamla babam. Öyle mi? Peki ya kimi takip ederler? Kimdir önlerindeki?
Sensin oğul. Sensin.
Cent'te kaldırdığım mukaddes sancağı, torunlarım Tuğrul'la Çağrı'nın Seras'ta devlet kıldığı ülküyü ötelere, Anadolu'nun bağrına taşıyacak sensin Alparslan. Onların başlattığını sen tamam edeceksin. O gördüğün kartal gün doğumundan gün batımına uçacak ve pençeleriyle yurt kılacağımız toprağa, yani Anadolu'ya tutunacak. Ardından sen de kanatlanıp onun konduğu yere varacaksın. Yani Anadolu'ya.
Anadolu'ya.
Alparslan. Alparslan'ım. Çok şükür açtın gözünü. İyi misin?
Rüyamda bir tepede atım Selçuk Bey. Uyandığımda da yanı başımda seni gördüm Seferiye Hatun. Nasıl iyi olmam?
İşittim seni. Anadolu'ya diye sayıklardın.
Atam bizim olacak toprakları. Anadolu'yu muştuladı bana.
İnşallah tez vakti ayağa kalkıp muştuya nail olacaksın sultanım.
İnşallah.